Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir vlog videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Ölüdeniz'de güzel bir gün geçireceğiz. Yeni yapılan teleferiği deneyeceğiz. Babadağ'a çıkacağız. Güzel bir gün bizleri bekliyor. Siz de hazırsanız benimle beraber yeni videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün normal hava durumu yağmurlu falan gösteriyordu. Galiba bir dört beşe kadar güzel bir zamanımız olacak. Ondan sonra e, yağmuru yiyeceğiz galiba. Bakalım yakalanabilecek miyiz yağmura. E, Ölüdeniz'e ineceğiz. Ölüdeniz'den sonra yukarı çıkacağız. Teleferikle Babadağ'a çıkacağız. Teleferik deneyimini yaşayacağız hep beraber. Bakalım güzel bir video bizi bekliyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Ölüdeniz'de e, güzel bir yerde bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra teleferikle çıkacağız. Bugün hava hafif sisli ama güzel bir görüntü var yine de. Arkadaşımla beraberiz bugün. Kendisi de burada şu an. Selam gönderebilirsin kanala Ergül'ün kamerasına.
Ergül'ün kamerasından tüm takipçilere selamlar olsun.
Evet arkadaşlar, bakalım güzel bir yemek gelirseniz arkadaşlar şurada bir yerde Tiki Takeaway diye güzel bir yer var. Oradan rahatlıkla yiyebilirsiniz. Güzel bir yer arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size Ölüdeniz'in olabileceği en saf ve en güzel manzaralarından bir tanesini göstereceğim. Bu kadar temiz denizi görmemişsinizdir. Hazırsanız yavaştan şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar?
Böyle bir manzara yok arkadaşlar. Gerçekten. Hani Ölüdeniz'in dünyanın en temiz denizlerinden, sahillerinden bir tanesi deniliyordu. Kartpostallardaki o fotoğraflardan hatırlarsanız gerçekten de şöyle muhteşem bir manzarası var. İki saniye susuyorum ve denizi dinleyin. Turkuaz renginin, lan bir <laughs> turkuaz renginin net bir şekilde görüyorsunuz. Gerçekten muazzam bir manzara. Şimdi teleferik deneyimini yaşayacağız burada. Daha önce binmiştim başka bir yerde ama burada binmedim. Burada güzel bir deneyim olacak. Hey man, why, why, why you, why you want, uh, what you want to say the for first time to get experience for the cable car?
I hope they have toilet roll on it.
Oh my, <laughs> he's gonna shit on it, man. Ah, o da çok heyecanlı, diyor ki tuvalet umarım vardır. Değişik bir deneyim olacak. Hadi bakalım, yükseğe çıkacağız. Bayağı yüksek bir yere çıkacağız. Ee, birazdan içerideyiz.
Evet arkadaşlar, etraf biraz sisli olduğu için maalesef şansımıza buradan Ölüdeniz manzarası göremiyoruz. Şuradan gitmek ne bileyim biraz bir çekiniyorum, ondan dolayı basamıyorum. <laughs> Evet, biraz cesaret aldık. Yürümeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan. Buradan devam edersek iki bin metreye kadar çıkıyor. Biz şu an bin yedi yüz metresindeyiz Babadağ'ın ve karşıda ufak güzel bir restoran var. Oradan e, insanlar oradan yemeklerini yiyip güzel bir manzara karşılığında yiyebiliyordu ama şu anda maalesef şu anda çok fazla sis olduğu için e, o manzarayı göremiyoruz. Ama şuradan görebiliyorsunuz ki bütün pilotlar şu taraftan uçuşlarla beraber buradan yolcularıyla olsun, gerek tek başlarına uçuşları olsun buradan uçuyorlar. Hatta bir tanesi şu an uçmak üzere. İyi denk geldik ve uçuyor. Sislerin içinden geçecek. Şuradaki ufak açıklığı görüyorsunuz ya, oradan geçip e, açıklığa çıkacak. Gerçekten güzel bir yer. Yolunuz Ölüdeniz'e düşerse buralara uğramanızı gerçekten isterim. Biletler de e, gidiş dönüş şeklinde alıyorsunuz. Kişi başı ücretler şu anda yüz kırk T L. Güzel bir deneyim yaşamak için değer bence. Çünkü güzel bir teleferik deneyimi yaşıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Güzel bir yer. Hatta şu an çok güzel bir uçuş ve şu anda sislerin içinde kaybolup gitti. Bir tane pilot uçmaya kalkışıyor. Umarım bir kaza yaşamaz. Ve orada kanatlarını açmaya çalışıyor. Açabilirse uçacak, açamazsa iptal edecekler. Uçuş için fazla elverişli değil. Yani uçurmaması daha iyi olur bu durumda. Ha, bizim arkadaş. What you wanna say is there's so much misty here, it's cloudy
I
It's a very,
here.
say the first.
very cloudy, very cloudy and chilly.
Very cloudy, can't see, they're just flying over like a chilly and so cold, right? <laughs> Şunu da söyleyeyim, burası aşağıdan çok fazla çok fazla farklı bir şekilde soğuk. Ölüdeniz tarafı otuz derecede gibi bir sıcaklığı var. Burası belki on beş, on beş derece falan şu durumda. Soğuk esiyor. Soğuk. Ee, <laughs> üzerinize bir şey almanızı tavsiye ederim. Eğer daha yukarıya çıkacaksanız daha fazla soğuk olacaktır. Şimdilik durum bu şekilde. Devam edelim bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Evet arkadaşlar, balıkları da görüyorsunuz. Büyük balıklar var. Evet arkadaşlar, biraz şanssızlığımıza denk geldi. Şimdi tam geldik mekana oturduk da fırtına uyarısı geldi.
Acilen burası kapatıldı. Biz de hemen bir an önce tekrardan teleferiğe binip aşağı inmeye çalışıyoruz. Şanssızlığımız var bugün, bilemedim. Hem e, sisli oldu, üzerine tam otururken siparişimizi verecekken siparişlerin iptal olduğunu ve fırtınanın yaklaştığını söylediler.
This one is uh, one hundred seventy meter.
Ondan dolayı iptal etti ve geri geliyoruz.
Another one, the last one, one hundred.
Ölüdeniz'de devam edeceğiz arkadaşlar.
Uh,
Evet arkadaşlar, indik. Yüksek basınçtan dolayı biraz da kulaklarım tıkalı olduğu için ses bir garip geliyor. Güzel bir deneyim, deneyimdi. Şimdi birazdan Ölüdeniz'e ineceğiz. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu bu güzel manzaranın arkasında bitiriyoruz. Bu, bugünkü videomuz bir vlog videosu olsun istedim. Ee, bu tür videoların daha çok gelmesini ve kanalımızın da büyümesi adına aşağılarda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.